Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de meşhur, benden çok fazla istediğiniz yorumlarda gördüm. 2.6'lık binici destesiyle oynamaya çalışacağım. Ne kadar hızlı konuştum fark ettiniz mi videonun başında? Bugün 2.6'lık biniciyle oynayacağım. Çok daha iyi. Evet. İkinci kez giriş yaptıktan sonra Death Eater. Ölüm yiyen geldi karşıma. Kerala diye bir klandanmış kendisi. Şimdi biniciyi direkt bir atalım. Hemen aynı Goblin fıçısı attığım gibi arkadaşlar. O yüzden bir görelim. Evet, elinde bizim eskiden kullandığımız bait deste var. Kuvvet de muhtemel. Bakalım bu adamı nasıl yeneceğiz arkadaşlar. Oraya şu bir, şu da 2. Yanlış oynadım 3. Evet, onları daha uzatmam gerekirdi ki şövalye birazcık daha şey olsun. Şey de kullandık. O bir dakika, bu hangi deste arkadaşlar? Bu farklı bir deste. Bakalım. Bu arada maçın başında çok hatalı oynadım. Şu attığım buz şey bile, golemi bile yanlış bana sorarsanız arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Elime bir an önce şeyin dönmesi lazım. Dur orada. Takip et. Takip et. Takip et. Vurma vurma. Çok çok güzel abi. Müthiş. <laughs> Güzel. O gelmez diye ümit ediyorum. Gelmezsin. Geldin. Harikasın abi. Gel. 900 hasar, hoş geldin. Maça yine dandik başladık. Ama neden bunu güzel bitirmeyelim arkadaşlar? Şimdi adamın atak kartı ne acaba? Çünkü felaket kulesi var. Şövalyesi var. Bir de dev iskeleti var. Dev iskeleti bombası değildir bence atak kartı arkadaşlar. O yüzden şöyle bir silahşörle oynayalım. Geriye bırakalım silahşörü. Bir de büyücüsü var elinde. Vallahi anlamadım abi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ki. Wow wow wow, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Gelmezsin. Hiçbir zaman gelmedin. Hiçbir zaman gelmedin abi. Tamam, alsın oraya, yapacak bir şey yok. Biz de sağdan vurduk ona. Bayağı bir vurduk hem de. <laughs> Balona bakın abi, dünya turu yapıyor Allah aşkına. Hayır hayır hayır, bu nasıl bir saçmalık arkadaşlar, bu ne? Neyse, sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok abi. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an birazcık sıkıntı var. Çok az ama çok fazla bir sıkıntı yok. Merak etmeyin. Bunun da çaresine bakacağım arkadaşlar. Şuraya gel. Şuraya gel sen de. Şöyle yapalım. Bir de buraya gel. Sonra şunu takip et. Büyücüye bakın abi. Büyücüyü izleyin. Başka bir şey izlemeyin.
Dur. Dur dur dur. Vurun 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 vurun. Vurun abi. Vurun abi. Comeback mi? Comeback mi arkadaşlar? Yes be. Ben size demedim mi bu maçı kazanacağım diye. Yes. Tamam, ilk maça güzel başladık ama ben bu desteği oynamayı unutmuşum. Keşke birazcık daha böyle antrenman falan yapsaymışım arkadaşlar. Ben bayağı zorlandım oynarken ya. Bir de yani balon da o şekilde dünya turu yapıp gelip benim kuleme gelmezsin ya. Şunu açmayı bırakalım. Biz buradan bir şey mi kazandık? Hiçbir şey kazanmamışız. Devam ediyorum abi. Evet arkadaşlar, az önceki maçta yani saçma sapan bildirimler geldi. Telefon çaldı vesaire. Uçak moduna almayı unutmuşum telefonu. Bildirimleri kapatmayı unutmuşum falan. Ama zaten yenemeyeceğim bir destek. Neyse hemen 3. maçıma, en azından sizin için ikinci, benim için 3. maçıma kaldığım yerden devam ediyorum. Matzimotu. Türk mü? Matzimotu yoksa Madzimotu mu? Bilmiyorum. Eğer otsa, Madzim otuysa ki bildiğim kadarıyla öyle bir ot yok. Türk değil. Türktür. Değilse de değildir. Neyse. O bir dakika dur. Hayır prens. Ah be prens. Ah be prens. Abi keşke önce prensi savunsaymışım. Ama bir şey diyeyim, biz daha fazla vurduk arkadaşlar sağ tarafa. Hem de silahşörü savunması lazım bir yerde. Bence iyiyiz arkadaşlar. Fena değil. Yani o kadar unutmamışım bence binici destesini. Sadece fevrilik devam ediyor. O fevriliği biraz azaltmam lazım. O yüzden şu an kendimi dinlendirmeye aldım ama bakalım. Bu arada o vurur mu? Bana sorarsanız vurmaz. Vurursa da buraya binici atarım. Oo, vazgeçtim dur. Vazgeçtim dur abi. Binici. Çarpma atacaksın bir yere. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane binici hemen. Ne atıyorsun? Var mı iskelet ordun? Aa, onda abi hem binici hem şey var. Koç binicisi var. İkisi birden. Onu alırlar onlar ya diye ümit ediyorum abi. Ama bunu da yapmazsın yani, değil mi? Dur. Yalnız ileri çektik, geri çekeceğimizi. Tamam, en azından onu vuramadı ve şu an iki tane binicisine rağmen bir şekilde savunduk. Bir tane vurdu yani binicisi. Bence gayet ideal. Yani buradan binici atmak istiyorum normalde fakat oraya prensi atıyor. O yüzden tek elinle oynama Cem şu oyunu. Tek elinle oynama, gözünü seveyim. Tek elinle oynama. 4 artı 2 6, 6 iksir. Ve oraya biniciyi çevirirsem vururum arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Güzel. Çevir. Abi oraya mı gittin? Tamam olur. Olur, hepsi olur.
Buraya gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hemen şuraya çeviriyorum abi şeyi. O oraya gidecekmişim gibi sansın fakat ben sağ tarafa gideceğim. Güzel, güzel, güzel. İşte ben bu hareketleri istiyorum arkadaşlar. O birazcık çaresiz kalsın yani. Şuraya gel. Sen de buraya gel. Çok fazla iksir harcım farkındayım fakat onları atak yapmaya götüreceğim abi. At oraya. Neydi onun adı? Korumalarını. Güzel. Vur oraya, vur oraya, vur oraya. Dur, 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 dur. Bana şey lazım. Bir tane daha lazım ondan. Yo, lazım değil, lazım değil. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama öyle yapmazsın ya. Hem çarpma hem şey alev topu. Buraya gel. Sen de buraya gel. Sonra şöyle yapalım abi. Çok uzağa attık. Birazcık uzağa attık. Dur. Atla buz ruhu. Hadi buz ruhu atla. Vurmasın o. Buradan da biteriz çünkü. Çok iksir harcadık abi. Savunmak için bu kadar iksir harcadığınız zaman sıkıntıdasınız yani. Abi yine nasıl denk getirdin onu ya? Ne kadar şanslısın. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Şuraya gel. Abi o vuracak bu arada ya. İyi de ben bu desteği nasıl savunacağım arkadaşlar? Gözünüzü seveyim. Şuraya gel. Gelir misin buraya? Gelir misin buraya lütfen? <laughs> Neydi o şey? İbrahim Tatlıses'in bir tane klibinde vardı sanki. Abi destem hızlı bile dönse alev topu vesairesinde GG oluyor. Bir de oraya alev topu sürekli olarak dönüyor. Dur şuna vur, şuna vur, şuna vur. Sen de buraya gel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir tane vur, bir tane vurmaya git oraya. Abi bir tane vurursun diye attım onu ya. Sırf o yüzden attım. Dur bir dakika. Alev topuna gidiyor ki bu arada orası. Ben boş boşuna şey yapıyorum. Aynen öyle. Yok abi beceremedim yani. Beceremedim. Sana şöyle bir öpücük atalım. Hemen devam edeceğim. Desteği değiştirmiyorum arkadaşlar. Birinci de oynamaya devam. Kupa düşsek de devam edeceğim. Evet. Şimdi karşıma Finn MC Cool geldi. Evet. Yani umarım şey top kulesi mi? Top kulesi bait deste gelmez yani. Adamda hem şey vardı. Evet. Büyücü. Felaket kulesi. Yoksa bu az önceki deste mi? İskelet, dev iskeletli olan deste.
Hata. Hata 1. İskelet ordusu var mıydı sende? Bence vardı. O da olur abi. <laughs> Binici nereye kadar gitti? Arkadaşlar binici gördünüz mü nereye gittiğini? Biz vuruyoruz abi. Bir tane daha binici. Güzel. Güzelsin. Diğer büyüsü alev topu değil mi arkadaşlar? Şöyle bir şey yapalım. Dur, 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 dur. Vurma, vurma. Ha, son anda. Ya normalde her seferinde bu silahşörü çıkarmak iyi bir şey değil. Çünkü silahşör bu destede yanlış bilmiyorsam savunmak için çok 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 önemli. Mesela bu gibi durumlarda arkadaşlar. Hadi alev topu, hadi alev topu. Hem onları ötele hem de hasar ver. Güzel. Tamam, tomruğu atmama gerek kalmadı. Gayet iyi savunduk. Şimdi oraya tek yapmam gereken alev topu dönebiliriz ya da biniciyle atak yaparız abi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Wow. Prefire. Bir an erimeyecek sandım abi. Roket. Güzel. Desteği bu sefer güzel çevirdik. En azından kazanabildik abi. Oraya daha bir şey atmazsın bence. İnsan salar be maçı. Tamam. Bu maçı kazandık. Hemen şöyle yine öpücüğümüzle uğrayalım. Uğurlayalım ve devam edelim arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Vinicius geldi karşıma. Mesquiato diye bir klandan. Şöyle bir buz ruhunu atarak başlayalım. Amacımız elde ne var ne yok görelim. Gerçi buz ruhuyla bir şey göremeyiz ama olsun, yine de attım.
Bu arada eğer buz ruhumuz ölmezse oraya bir tane binici atarım. Çok iyi. Vur oraya bir tane. Tamam. Güzel, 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 güzel. Gayet iyi. Şimdi karşımızda fırın destesi var bu sefer. Ama birazcık daha rahatız. Neden? Çünkü alev topumuz var elimizde. Ve alan hasarı yiyen çok fazla kartımız yok abi. Onu şöyle şuraya bir yere attın sanki. Hadi o şeye odaklan. Havai fişekçiye odaklan. Çok iyisin. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Tamam, çok iyi. Şimdi kuleye vurabilirsin. <laughs> Abi Slasher istediğim en iyi görevlerini yaptı. Yani yapabileceği en iyi şeyleri yaptı az önce. Yani mesela arkadaşlar şu durumdayken normalde topu ortaya koymak lazım. Fakat ben buz ruhu atmak istiyorum. Evet. Maçı salmadın herhalde. Umarım salmamışsındır. Umarım maçı salma taklidi yapmıyorsundur. Maçı saldı arkadaşlar. Evet, maçı saldı. Hemen buraya hızlıca geçelim. Keşke salmayaydın da güzel bir şekilde yenildik arkadaşlar. Ama bence yine de iyi. Yani saldırdık adama yani. Herhangi bir internete de gitmedi. Herhangi bir şey de olmadı. Adam baktı ki biniciyle baş edemeyeceğim. Çünkü dedi ki Cem öğrendi yani 2-3 maç yaparak. O yüzden. GG. Hızlıca buraya da geçtik. Videonun son maçı gayet hızlı oldu fakat bu kadar yeterli. Evet. Bu maçta kazandık. Yani ilk maçın etkisindeyim. Onun etkisiyle devam ettim arkadaşlar. Evet. Buradan bir altın sandık geldi. Altın sandık biliyorsunuz biriktirmesi en kolay altın sandık. Efsanevi sandıktan sonra. Neyse evet. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.